Efendim her sabah olduğu gibi bu sabah da dünya gündemindeki gelişmeleri size aktararak başlayacağız. Hem dünyada hem finansal hem ekonomik gelişmeleri hem Türkiye'ye etkilerini konuşacağız. Her zaman olduğu gibi b s ekonomi nokta com internet sitemizden aktaracağız bunları. E, dün e, Trump'tan Powell'a çok sert sözler gelmişti. Bu sert sözlerin ardından e, dünkü F E D toplantısında Fed'in bir faiz değişikliğine gitmediğini biliyoruz. Ee, uzun zamandır Fed faizlerle ilgili oldukça temkinli ve bu temkinliliğini devam ettiriyor. Ancak e, şu anda iki tane faiz indirimi beklentisi hala ortak bir beklenti ama kafa karışıklığı da yok değil piyasalarda. Bu konuyla ilgili düşüncemizi çok açık ve net ifade etmiştik. O düşünce de şu: Fed her zaman olduğu gibi geç kalacaktır. Ardından da hızlı faiz indirimlerine başlayacaktır. Ama tabii unutmamak gerekiyor. Dünyada belirsizlikler çok fazla. Bir tanesi elbette bu gümrük tarifelerinin getirdiği belirsizlikler. Yani orada şunu söylemekte yarar var. Mesela e, bu savaş konusu, petrol fiyatları konusu gündeme gelince pek çok şeyi unuttuk esasında. Unuttuğumuz şeylerin başında da gümrük tarifeleri geliyor. Ne Çin konusunda, ne Avrupa konusunda, hiçbir konuda şu noktada bir e, değişiklik yok. Aynı şekilde devam ediyor gümrük tarifeleri. Trump neyi söyledi de başardı diye baktığımızda ortada hiçbir şey yok. Sadece bağırıp çağırıyor, bağırıp çağırıyor. Bir de yani hakikaten e, bu e, davranış tarzı çok enteresan. Fed başkanlığına kendi kendime atayabilir miyim? Powell'dan çok daha iş yaparım demesi çok enteresan. Tabii bunlar e, megaloman siyasetçilerin yapacağı şeyler. Neyse e, devam edelim. Esasında e, burada İsrail-İran konusunda çok önemli gelişmeler de oluyor bir yandan. E, o e, gelişmelere e, rağmen e, esasında piyasalar bir tepki vermiyor. Bugün bu konudan çokça bahsedeceğiz. Yani yatırımcılar dünyayı sab- e, sarsan haberleri görmezden geliyorlar ve haklılar bu konuda. Şimdi burada en önemlisi mesela altın fiyatları.
Altında dünya yıkılacak, dünya savaşı olacak. Fiyatlar üç bin dört yüze dört bine gidemiyor. Çünkü altın çok büyük bir yatırım sınıfı olmaya başladı. E, alınan pozisyonları insanlar değiştirmek istemiyorlar. Neden? Mesela e, asla bir şey olmaz piyasası diyor buna The Economist. Orta Doğu'da füze savaşları patlak verdi. on üç Haziran'da bombalar yağmaya başladı. S and P kontratları düştü. Ancak saatler ilerledikçe borsalar toparladı. Endeks şu anda yaklaşık altı bin puanda. Enteresan bir şey yok mu? Yani bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi bakın, altında bir pozisyonunuz varsa altının dört bine gideceğini, beş bine gideceğini bekliyorsanız savaş çıktı daha niye gitmiyor diyebilirsiniz ve pozisyonunuzu azaltabilirsiniz. Ama burada bir başka şey geliyor. Ee, on yıla aşkın süre önce çevrim içi forum four chan'de doğdu ve özellikle genç yatırımcılar arasında bir tür memeye dönüştü. Biliyorsunuz bunu. Görünüşte ticaret savaşları konvansiyonel çatışmalar çağında uygunsuz bir ifade gibi görünüyor. Ancak son yıllarda tarihi etkiler yaratacağı düşünülen olayların çoğu hızlıca etkileşti. Bir şey olmaz, geçiniz, hiçbir şey için savaşmaya değmez falan. Çin'deki anti karantina protestoları, Wagner grubunun Rusya'daki isyanı, Hindistan'la Pakistan arasındaki çatışmalar, Xi Jinping ve Vladimir Putin'in hala görevde, nükleer savaş çıkmadı. Dolayısıyla piyasalarda şüphecilik var ve düşüşler alım fırsatına dönüşüyor. Endeksler yükselmeye devam ediyor. Biz de yani eninde sonunda bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz diyoruz. Ama bakıyoruz e, büyük haber günlerinde piyasa oynaklığı sıradan günlerin yalnızca üç katı, en sert düşüşlerin bazıları ise hiçbir haberin olmadığı günlerde yaşanıyor. O yüzden burada şöyle bir piyasa var. Bu artık çünkü bir risk değil. Bu bir belirsizlik. Belirsizlik ortamında iş yapmaya alışmış piyasalar var. Ya bir şey olmaz. Konuşur konuşur bir şey yapmazlar. Bu takiye söyleminin burada e, söyledikleriyle yaptıklarının tutmamasını şey var. Yani Trump nasıl olsa geri adım atar. Tak o tak. Ama artık böyle değil. Ve bunlar bir yerden sonra kontrolden çıkabilir. Bakın Türkiye'ye, Borsa İstanbul'a. Bir şey olmaz öyle yükselir. Halka arzla yükselir, onunla yükselir, tahtacıyla yükselir. Borsa İstanbul bir yere gidemiyor. Ha, önümüzdeki günlerde bunlar geçtiğinde belki bir hareket göreceğiz. Ama piyasada ya hiç ya hep ya hiç piyasası var. Tamam mı? Dolayısıyla e, özellikle nükleer savaş riskini içeren senaryolarda bu geçerli. Örneğin iki trilyon dolarlık piyasa değerine sahip Güney Kore borsası. Kuzeydeki saldırgan komşusunun füze saldırıları yerle bir olabilir. Peki bu yatırımcılar buna bir şey yapıyor mu? Hayır.
Şimdi o yüzden şuna dönmek gerekiyor. Eğer böyle e, olumsuzluklar bekleyen adamlardansanız uzaklaşıp altınınızı alıyorsunuz, kenarda oturuyorsunuz. Ama günler günleri, haftalar haftaları, aylar ayları kovalıyor ve hiçbir şey olmuyor. İşte o olmadığı sürece de sizin haklı olmanız önemli değil, zamanlama önemli. Şimdi geldiğimiz noktadaysa çok ama çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü, çünkü piyasayı gerçekten sarsacak çapta bir olay olabilir. Çünkü bu one time shot, bir kerelik bir vuruş olacak ve kontrolden çıkarsa eğer çok büyük etkileri olacak. O zaman gerçek bir Black Swan'la karşı karşıya kalacağız. O nedenle e, özellikle piyasalarda eninde sonunda piyasalar bu olmazlar, olmazlar, bir şey olmazları bir kenara koyuyor ve gitmesi gereken yere gidiyor. İşte Türkiye'de olduğu gibi. Bir gün kur patlayacak mı? Bir gün e, borsa yükselecek mi? Bir gün nükleer savaş çıkacak mı? Piyasa diyor ki ne olacaksa olsun, biz ondan sonra bakarız. Ama unutmayalım ki eninde sonunda piyasalar gerçeklere dönecekler. O yüzden bugünlerde risk alırken siz stres senaryolarınızı yapmanız lazım. En kötü durumu düşünmeniz lazım. Olup bittikten ve bir yönde hareket oluştuktan sonra başka şey yapmamız gerekiyor. Pozisyon almamız gerekiyor. Bu arada özel bir haberimiz var. İsrail'i savaşa götüren istihbarat dosyasının iç yüzü. Bunu yine B S Ekonomi'de okuyabilirsiniz. Ee, bu arada tabii Trump devreye giriyor. Çin devreye giriyor. Gelişmeleri çok yakından takip etmek lazım. Benim görebildiğim e, karar e, kadarıyla piyasalarda e, dikkatli olmaya devam edecek bu iş e, rahatlayana kadar. Ama esas tablo şu. Biz biliyorsunuz Mayıs ortasında e, kırılmayı, bir kırılma olacak, kırılma olacak, kırılma olacak dedik. Ve piyasalarda büyük bir kırılma var esasında. O kırılma da şu. Ben ne olursa olsun olumluyu fiyatlamak istiyorum her şeye rağmen. Ama petrol fiyatları burada kalırsa, bu belirsizlik, tarife belirsizlikleri devam ederse Fed'in faiz indirme olasılığı bu sene için neredeyse sıfıra inebilir. Ben bunun olmayacağını ve yılın ikinci yarısında riskli aktiflere çok ciddi şekilde bir alım geleceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi piyasada öncelikle şu anda bir belirsizlik var. Bu belirsizlik ortadan kalktıktan sonra hareket etmek gerekiyor. İçeriye döndüğümüzde de bir faiz indirimi olmayacak. Fonlama faizi düştü. Bu ortamda Merkez Bankası'nın ben temkinli kalacağını düşünüyorum. O yüzden T L'de kalmakta bir yanlışlık yok ve fakat ve fakat unutmayalım, bu bir belirsizlik piyasası. O yüzden fifty fifty.
Yani yüzde elli döviz, yüzde elli T L. Daha fazlası için b s ekonomi nokta com web sitesini izleyin efendim. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Sakin olmak lazım, tatilde olmak lazım. Gelişmeleri görüp ondan sonra hareket etmek gerekiyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere.